Olduğunu vesaire konuştuk. Yani en azından gündem olan şey demokratik ülkelerde kamu maliyesidir, vergilerdir, e, kamunun insanların cebinden ne alacağıdır, bu aldığı kaynakları nasıl harcayacağıdır.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla bizim de bakış açısı olarak böyle bir katkımız olması bence güzel. Bugün iyiyiz, memnunum, bak gülümsüyorum.
<chuckles>
Bize bu kırk milyarın erken izahatı lazım ki yurttaşlarımız da e, bu tartışma sürecine katılsın.
Aynen.
E işte e, seçim, siyaset pek demokrasi üretmiyor ama belki bu bağlamda olsun e, biraz e, demokrasi ortamında yaşadığımızı hissederiz, bilmiyorum artık.
Çalışsın. Evet, ve yatırımcılarımız, yatırımcılarımız, iş insanlarımız da ona göre e, artık karar versin, hareket etsin.
Evet.
<chuckles> Şimdi kapatsınlar.
Dükkanı açsınlar mı, kapatsınlar mı karar versinler.